Herkese selam olsun. Şehriye'nin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Köydeyiz arkadaşlar. Bugün baklalarımızı toplayacağız inşallah. Sonbaharda ekmiştik. Şimdi de hasat zamanı geldi. Bakla çok kolay yetişen bir bitki. İrilerini tohum bırakacağız. Şunlar tohuma kaçtı artık. Ama pazarda bunun sertini satıyorlar yani. Bu da yemeği olur. İsterseniz içini, isterseniz tazesini yemek yapabilirsiniz. Çok faydalı da bir besin bu. Çok kolay yetişiyor. Şöyle gördüğünüz gibi baklalarımız bayağı oldu. Akşama yemeğini yapacağız inşallah. Önce baklalarımızı kıracağız. Fasulye gibi şöyle kıracağız onları. Küçük küçük. Şu şekilde. Bir kaşık un koyacağız suyun içine. Biraz da limon sıkacağız. Bunu yapmamızın nedeni suda bekleteceğiz, kararmasın bakla yemeğimiz. Böyle renginin tam kıvamında olsun. Ondan sonra yıkayacağız. Soğanımızı, salçamızı, yağımızı güzelce pembeleştireceğiz. Bunu içerisine katacağız. Yarım çay bardağı su koyacağız. Pişireceğiz onu. İyice piştikten sonra servis tabağına alıyoruz. Üzerine sarımsaklı yoğurt yapacağız. Çok lezzetli ve çok güzel oluyor yemeği. İsterseniz kıymalı da yapabilirsiniz onu. Her türlü yemeği olur bunun. Sonbaharda ektik. Çok fazla da bir kelif bakım yapmadık ona. Şöyle görüyorsunuz dostlar, ne kadar çok ve ne kadar verimli. Bu şekilde baklalarımızı toplayacağız bugün. Bu iri olanları şöyle bakın, iri olanları tohum bırakacağız seneye. Bunları tekrar ekeceğiz sonbaharda. Nasip olursa tabii. Bunlar tohuma kaçtı bak. İçine yemeğini yapabilirsin ama tohum da bırakabilirsin.
Bu şekilde inşallah devam edeceğiz. Bayağı boy aldılar. Mutlaka bahçenize ekmenizi tavsiye ederim. Çok kolay yetişen ve ilk sebzelerdendir. Kendi bahçenizden alıp yemek rahatça yapabiliyorsunuz. Tamamen organiktir. Hiçbir kimyasal bir şey katılmamış. İlaç da vurmadım ona hiç. Hastalık da olmadı çok şükür. Bu şekilde devam edeceğiz. Böyle köyden bir manzara ve baklalar hakkında sohbet. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.